Bu mallar iyi kardeş. Bu mal iyi.
Selamünaleyküm usta.
Elime geliyor adam.
Şu iyi bak.
He. Bak bakalım ona koça.
Güzel güzel bu.
Güzel. Bu vuracak yer arıyor Mikail, ben sana söyleyeyim. Bu kimin kardeş? Sen mi bakıyorsun?
Yok abi satıldı. Bu mu bu? Satılmış abi.
Sattın mı dayı? Etme ya.
Biz de vallahi onu alacaktık.
Hadi kardeş. Bize yer kalmadı.
Yani. Of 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 üç milyar.
Hadi Mikail. Alacak olsam bak içinde mesela şu var ya şu.
Hmm.
Zupçuk gibi maşallah. Ama dişi yok o malın. Mikail bak.
Aynen öyle.
Dişi eksik.
Kurban olmaz o. Dişi kırık mı eksik mi?
Eksik.
Ee, eksik, dişi eksik. Kurban olmaz o.
Hadi gel. İçinde de bak hele içinde de şey o ha.
He, tosun gibi ama yapacak da bir şey yok. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun abi bu mallara? Ne istiyorsun? Kaçtan başlıyor? Seçmesi iki buçuk. Seçmesi iki buçuk diyor kardeş.
Kaparık kardeş. Ya kardeş. Büyüğü yok ki içinde. yüz kilo gelmez bu malın hiçbiri.
Adana Yüreğir Meslek Lisesi koçlar arkadaşlar.
Gel.
Toklular, koçlar. Bir dakika.
Bunları da satmışsın.
Doğum alın bunlar.
Hmm. Doğunun malı kardeş.
Şurada bir tane koç var ha kardeş.
Satılmış ama.
Yo değil, hepsi yazılı bak, bir sormak lazım.
Aynen öyle.
Bence bunlar numaralar bunları.
Olabilir. Belki de adam numara verdi.
Bir sor. Abi selamünaleyküm. Kaçtan gidiyor baba?
Semih kardeş bu mal, bu mal aç. Baksana yeme nasıl.
Hmm.
Bu malda.
Dört üyü nasıl?
Götüğü güzel. Güzel de. Küçük ama.
Dişini aç bakayım lan. Kardeş bu malların hep dişi eksik ya.
Gel.
Buyur baba.
Selamünaleyküm.
Mala baktık da dişi eksik baba bu malın ya.
Baba bu atıyor işte, büyüyor ya, yaş atıyor.
Vallahi artık bilmiyorum ama
Yok şey değil. <clears throat> Düşürür, yeniden yenisi çıkar.
Şurasında değil mi?
He.
Ha, o düşürür yerden bir daha atar. Şimdi.
Verdin mi bunu?
Verir abi.
He. Var mı şöyle?
kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor abi bunlar?
Ha, malla göre.
Şöyle sorayım. yüz kiloluk malın var mı elinde?
Benim de doksan doksan beş kilo malım var.
Hangisi nerede?
Gel oğlum göster.
Yaş değiştirirken böyle dişi atar mı bunlar ya? E o da öyle o zaman.
Olur olur, onda bir sıkıntı yok.
Şu da güzelmiş ha.
Dur bakayım sen.
Götür abine bunu. Götür abine, tut abim bak. Kilo hesabı da verebilirim.
Kilo kaçtan veriyorsun?
yirmi yediden.
Bu adam doksan doksan beş kilo mu abi şimdi?
Malı göstereyim.
Ha ne olur doksan gelir. beş gelmiyorsa doksan gelir.
Ah içinde şöyle bir de yüz yüz on kiloluk olsa. Bir bu bir o der. İki tane alacağım şimdi ben, onun için bakıyorum.
Baba seçeriz içinden, bakarız seçeriz.
O mal güzel Mikail.
Hmm.
Ramazan kalksana.
Nerenin abi üstüne üstlük bu mal?
Abi bu Konya Ereğli'nin yaylamalı.
Konya. Ereğli'nin.
Al baba. doksan beş gelmezse senin. E benim.
Oh oh.
O da iyiymiş.
Bak kemik var mı abi? Bak kemik var mı? Ben bulamadım.
Yok yok, malı öyle örselemeye gerek yok kardeş. Mal belli zaten.
Ha, şöyle. Zaten biz bunu tartmadık.
Bir dakika, bunun boğazının altındaki ne?
Ha doksan beş olacak, doksan olur. Ha, o. Tabii atıyor içinde. Onun hiçbir sorunları olmaz abi.
Dolaşalım mı?
Hadi bakalım.
Allah satıp pazarı versin usta.
Tamam baba. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar. Sarıbaş koyunlar. Koçlar. Şu yatan sarıbaş var ya kardeş. O da iyi duruyor ha. Ustam buraya kim bakıyor? Hiç satacak gibi durmuyor ama ha. Şöyle içeri girsene baba bir. Var mı şöyle yüz on kiloluk? Ne kadarlık var?
Mal en fazla gelse seksen kilo var.
En fazlası seksen kilo.
Büyükleri vermiyor.
Abi yüz kilo gelecek olan koç olacak. Bunlar koç değil.
Ha bunlar. Bak şu var mesela da.
Yok satıldı.
O da, o da satılmış.
Vermiş onu.
Ya ben
Bir tane şurada gitti lan ha. O yanına gitti bu yana.
ben çift alacağım yani. Birini birini yüz kilo alacağım. yüz kilo, yüz on kilo.
Abi yüz kilo yok. Bak.
Birini de doksan kilo falan alacağım.
Burada seksenden fazla koç çıkmaz.
Şu kangaldan mı verdin?
Duruyor kanka.
Mernos herhalde o. yirmi altı numara.
Yok satılmış. Mernos da değil kardeşim. Sakız boştan kırma o.
Ha, kuyruğunun yarısı altındaymış.
Şu duruyor.
Hı.
Bak o duruyor, şu duruyor.
Bak şu da iyiymiş de onu da vermiş.
Kardeş ben anlamıyorum ya, mal inmeden seçilmiş arkadaş. Nasıl iş ya?
Bilen alıyor gene.
He.
İmamoğlu'nun malı. Kangallar duruyor şu Sivas kangalları.
İmamoğlu'nun mu bu?
He, İmamoğlu. Bu ara komple İmamoğlu.
Hangi köyü?
Abi İmamoğlu'nun içinde oturuyor merkezde ya. Camili köyü.
Camili köyü. E ben de Bağdat'ta.
Camil'de oturmuyoruz İmamoğlu. Cumhuriyet'te oturuyor.
Gel, geliyor dayı.
İyi, güçlü sarıbaşlardan göster ha. Ha bu yanına sür yazsın ha. Bu yazsız var bak. Bu yazsız var.
Yazı olanlar hep duruyor bak.
Şu, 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 şu.
Şu bak. O biri ayırttı onu.
Bak, şunlar hep duruyor bak.
Şu da duruyor da adamın kendi kadar kuyruğu var.
Abi olur olur abi, olmaz hepsi.
Kuyruğu olur ona bir şey diyemem.
Şu, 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 hep duruyor bak şu.
Hep var ama.
yirmi yedi lira kilosu. Ama kabal alırsan.
Görüyor musun koçu?
He, he, he. Vuracak. Adama vuracak. Baba baba. Gerilir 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 bir vurursa düşürür ama.
Şu mu lan bin beş yüz Arif Sarbaş?
O eline geliyor. Gel kardeş şöyle bir bakalım. Biraz canlısına bakalım.
Baba Allah sat pazar versin. Hani baba?
Üçü gitti, biri kaldı.
Hangisi?
İkisine yatıyor bak orada. Bakamıyor, ayakta duramıyor.
Aha.
Bu mu?
He.
Tosun tosun.
Kangal tosun.
Gel lan lan koç.
To, tosunu kessen böyle. Birinin parası çıkarsın.
Tamam. Bu güzel.
Tutabilse.
Mücahit.
Hop.
Bunun gel resmini çeksene.
Kamerayı da çek. Geçen biri aldı da memnun. Biri gene geldi. Mahmut.
Oy, şöyle bir. Hey. Gel gel şunun resmini bir çek kardeş. Baba ne diyorsun sen?
Sade kafa görünüyor ki kardeş.
Bak, bak. İki tane alacağım. Bir tane değil. Bir yüz kiloluk olacak, bir doksan kiloluk olacak. Şimdi sipariş üzeri geldim ben. Tamam mı? Ona göre mal alacağım.
Şu an resmini alamıyorum. Tutman lazım ha.
Nasıl tutacağım bunu?
Zapt olmuyor mu?
He? O sürür. Dur oğlum dur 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 dur. Çekebiliyor musun lan?
Ya işte önüne hayvan geliyor.
Gel. Gel. Gel.
Dur. Dur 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 bırak.
Yandan çektim acayip gösteriliyor ya.
Çeke, çekebildin mi?
Ha?
Telefonda yandan çektim, arkadan önünden çektim acayip gösterdi ama.
He.
He.
Şimdi ne diyorsun emmi ona? Bak bir tane daha tutacağım. O da doksan kilo olacak.
Heh.
seksen beş doksan kilo arası. Bu ikisine bir fiyat vereceğim. Patrona alacağım ben bunu. Patron yönlendirdi beni. Bakacağım alacağım. Alam ki bu paranı sen.
May, Mayer.
Ne diyorsun şimdi bu babaya?